Evet efendim, kar yağışı ünlüleri de çocuklar gibi sevindirdi. Bizleri de çocuklar gibi sevindirdi.
Evet.
Çilesini de yaşadık, sefasını da sürdük.
Aynen.
Sen kartopu oynadın mı?
Şöyle bir dışarı çıkayım dedim ama 3 kere ayağım kaydı.
Korkar, korkar.
Sonra dedim ki bir yerimi kıracağım. Ondan sonra hastane, alçı, yok öyleydi böyleydi, hop eve dedim, eve geri döndüm.
Ben hazır dün Müge, yayın yok.
Oynamadım yani kartopu. Ama camdan çok güzel izleniyor.
Bir güzel kartopu oynadım eşimle beraber, sana anlatan bir kardan adam yapamadım çünkü çok üşüdüm.
Enerjini attın mı?
İnanılmaz bir soğuk vardı.
Evet, çok soğuktu. Vallahi hastalanmaktan da korkuyorum.
Ben de hastalanmaktan korkuyorum.
Hastalandığım anda sen de hastasın, birileri de hasta, böyle bulaştıracağız sonra.
Sana takılıyorum ama bir de bende şey başladı artık, bir fobi. Düşeceğim, kalça kemiğim kırılacak, toparlayamayacağım, bacağım kırılacak falan, böyle bir fobi geldi.
Düşme korkusu. Aynen. Aynen. Evet.
Yoksa kafayı kırmıştım. Bir leğen alacaktım, kaymayı düşünüyordum.
Eskiden öyle derdimiz yok.
Çöp poşetiyle kaymayı düşünüyordum. Çocukken öyleydi biliyorsun.
Leğenle kayardık. Bir de tahta parçaları bir şey nereden bulurduk?
Ne kadar zevkliydi. Ha, kızak, kızak yapardık.
Kayardık. Az daha arabanın altına giriyordum ama korkmuyorduk. Şimdi ayağım takılır da bacağımı, kolumu kırarım, burnumu kırarım diye titriyorum işte.
Ben korkuyorum.
Yaş böyle bir şey yani.
Evet, ünlülerden de çok güzel efendim kar paylaşımları geldi. Kimi mini şortuyla bahçesinde kar topu oynadı, kimi mayosunu giydi, kendini karların üzerine bıraktı. Kimisi ise sevgilisiyle romantik anlar yaşadı. İşte sizleri izlerken bile üşüten o görüntüler.
İstanbul'u ve yurdun büyük kısmını etkisi altına alan kar yağışının tadını adeta çocuklar gibi çıkaran magazin dünyasının ünlüleri yağışla birlikte adeta sosyal medyada hikaye paylaşma yarışına girdi. Alişan ve Buse Varol evlerinin bahçe kısmında hem yürüyüş yaptı hem de ellerindeki telefonlarla kayıttaydı.
Yapıyorsunuz? Valla bayağı kayıyorlar. Esra ne yapıyorsun orada arkada? Valla ben kullanamadım, çok kar yağıyor. İnşallah sabaha kadar bayağı tutar.
Anıl Altan karda yürüdü, izini maalesef belli etti.
Bunu yapmasam olmaz.
Pelin Akil ise mayosuyla zatürre tehlikesine karşı kara resmen balıklama atladı. Bir Damla Yılmaz parkta oynayan köpeklerle eğlendi. Burcu Biricik'in karda karnı acıktı ve bakın canı ne istedi.
Sizce ben eve inene kadar düşer miyim? Düşme ihtimalim yüksek. Bir de ne diyeceğim? Ne zamandır böyle kar yağmıyordu. Aklıma hemen kar şerbeti geldi. Kar şerbetini bileniniz var mıdır? Ah, çocuklukta en sevdiğim şeydi.
Doğu Demirkol köprü manzaralı evinde köprü nerede diye dert yandı. Köprü kar yağışından görünmüyordu. Selfie acemisi Esra Sönmezer bir saniye göründüğü hikayesinde atkısını meşhur etti. Atkı ünlü oldu resmen.
Ezgi Mola'nın kar manzarasında canı karavan tatili çekti. Ah bir karavanım olsaydı diyerek işte bu karavan emojili manzarayı paylaştı. Gökhan Çıra eski eşi yeni sevgilisi Selin Ciğerci'yi öpmeye doyamadı. Selin Ciğerci sevgilisi Gökhan Çıra ile yürüyüş yaptıktan sonra eve bir kar aracının arkasına takılarak gitti.
Ne ballı kadınım ya. Vallahi bak. <laughs> Kar aracının arkasına takıldım gidiyorum. <laughs> Yemin ediyorum kar aracının arkasından gidiyorum. Önüme kar aracı çıktı. Eve nasıl gideceğim diye düşünüyordum.
Hande Doğandemir, Efe Soykaraman'ı etiketleyerek yolda işte böyle yürüdü. Hande Soral ve eşi İsmail Demirci köpekleriyle yürüyüşe çıktı. Merve Dizdar ise tek başına yürüyüşteydi. Neslihan Atagül dondurucu soğuğa aldırış etmeden karların üstüne mini şortuyla çıktı. Özge Borak ayak seslerini kaydetti ve herkes karda benim gibi yürüsün dedi. Bu tavsiyeye ilk olarak Pınar Altuğ uydu. Şarkıcı Gökhan Akar karlı havuza balıklama atladı. Engin Altan Düzyatan kar motoruyla şov yaptı. Berfu Yenenler, eşi Eser Yenenler'i Engin Altan Düzyatan misali kar motoru üstünde hayal etti ancak gerçekler bambaşkaydı. Özgün, etkili olan kar yağışı sonrasında oğlu Ediz ve eşi Nida Oğlu ile birlikte kardan adam yaptı. Şarkıcı Hüseyin Tatlı kardan adam yaptı, paylaştığı fotoğrafa da kendimi yaptım notunu düştü. Lider Şahin ve sevgilisi Cem Çırpan karda önce aşka geldi.
Bebeğim.
Sonra aşk bitti, Lider Şahin karda kayan bir taksiyi itmek zorunda kaldı. Kar manzarasında eğlenen ve yavaşlatılmış görüntüsünü paylaşan Yeliz Yeşilmen bembeyaz karlar üstüne elindeki içeceğini saçtı.
Yani Yeliz Yeşilmen'in böyle kar şovuyla Hüseyin Tatlıses'in, Hüseyin Tatlı'nın kardan adamına bir şey söyleyeceğim de Gülşen diyor ki sus sus.
Hüseyin Tatlı'yla kardan adamı birebir ikizini yapmış yani.
<laughs> Ya. Tatlıses ailesi kara yansımış.
Kardan tatlı.
<laughs> Evet.
<laughs> Aynen öyle.
Tam onların kaş göz mimik.
Bir de Kıvanç Tatlıtuğ kardan adam yapmış. O da kardan adamıyla birlikte fotoğrafını paylaşmış.
Kıvancınki kardan adamı bile havalı.
Bir <laughs> karizma değil mi? Bayağı bir karizma.
Karizma. Yakışıklı kardan adam yani.
Bu kar manzaraları içinde neye takıldık? Yeliz Yeşilmen laf olsun diye öyle bir kahve fırlatıyor falan. Ona takılmadık.
Evet. Evet.
En çok Pelin Akil'e çok takıldık. Kendall Jenner, dünya ünlü top model, Bikinili böyle karda pozlar verince dedik ki Allah bizimkilerden de bizim ünlülerden de buna benzer pozlar gelecek dedik.
Bekliyorduk zaten.
Benim aklımda başka isimler vardı.
Pelin Akil gelmedi.
Pelin Akil benim listemde hiç yoktu.
Benim de yoktu ama takipçilerim de yoktu.
Yani bir Gülşen'den bekliyordum mesela, böyle bir poz Gülşen'den gelir diyordum.
Şaşırdılar. Hande Yener'den bekliyorduk ama o bir kaza geçirdi.
Hande Yener'den gelir.
Parmağını mı ne kırmış belki, o yüzden olmaz dedim.
Nazar değdi ona da.
Evet, birkaç kişi vardı böyle.
Yani bayağı Pelin bayağı bir hazırlanmış, mayosunu giymiş, demiş ki ya bu biraz mayoyla fazla oldu galiba. Dur parayomu da belime bağlayayım demiş. Kendini öyle karlara bırakıyor. Ne mesajı veriyor? İnşallah zatürre olmaz. Kısa bir süre önce de hastalıktan çıktı.
Evet.
İki çocuk doğurmama rağmen bakın ne kadar iyi bir fiziğim var demek istiyor herhalde.
Ama böyle yani şöyle bir doğalından koşup atlamak var. Bir de böyle hani bir video çekeyim de.
Model gibi <laughs> değil mi?
<laughs> Evet, şöyle bir hayır yapsam anca böyle olur.
Parmak ucunda parmak.
Hani böyle rol kesemem.
Evet.
Böyle bir tık yatayım, ondan sonra tık kalkayım. Böyle şöyle bir doğalından bir şey görmedim.
Geriye doğru kendini çok güzel atıyor ama.
Bilmiyorum. Bu böyle bir kurgulanmış, hazırlanılmış.
Evet.
Ha?
Hem dikkat çeksin hem linç yemeyeyim falan diye de o parayı bağlamış altına.
Pelin Akil için demeyeceğim ama o da zaman zaman linç listesine giriyor. Ben bazı ünlülerin sırf linç yemek uğruna konuştuklarını, herhangi bir konuyu tartıştıklarını, poz verip video çektiklerini düşünüyorum.
Bayılıyorlar. Gündeme gelmek istiyorlar.
Sadece linç işin yaşayan var. İnsan bundan neden zevk alır bilmiyorum. En küçük bir şeyde insanın morali bozulur ya, ne diyorlar, ne yazıyorlar. Ama oradan da bir duyar kasmalar başlıyor ondan sonra. Ben anneyim.
Tabii destek alıyorlar. Arkalarına da bir rüzgarı takıyorlar. Daha ne olsun?
Ben anneyim. Benim çocuğum var. Başlıyorlar öyle.
Neslihan Atagül'ün videosunu çok sevimli, çok sempatik buldum.
O daha doğal.
Gözümüzün önünde büyüdü gerçekten ve hiç büyümüyor. Çocuk gibi, hala çocuk gibi o şortuyla falan yaprak dökümündeki deniz benim gözümde hiç değişmiyor Neslihan Atagül.
Ya kamera ve televizyon neyin sahte olup neyin yalan olduğunu, neyin doğalından gerçekleştiğini yani çekerken ya da içinde bulunurken anlamıyorsun, ondan sonra hemen çıkıyor izlerken.
Çok. Hemen yakalıyorsun.
Neslihan çok doğal. Neslihan kendiliğinden gelişmiş.
Neslihan Müge acaba evde böyle şortuyla oturuyordu da dur bahçede benim Kadir'e rica etti.
Öyle.
Bahçede benim videomu çek dedi.
Bence öyle.
Ya bir şey söyleyeceğim, evde doğalgaz falan yanıyor çok şükür ama yemin ediyorum bak çorap giyiyorum.
Gibi. Evet.
<laughs> İçime içlik giyiyorum. Üstüne yünlü bir tane taytım var.
Hayatım.
Sen biliyorsun, yünlü çoraplarım var.
O Neslihan Atagül.
Yine de ısınamıyorum.
Neslihan Atagül daha çıtır, <laughs> gencecik.
Ondan mı acaba?
Benim belim ağrıyor, bacağım ağrıyor.
Bir de belime atkı sarıyorum.
Evet.
O vaziyet oturuyorum. Battaniye üstüm. Ben yine üşüyorum.
Evet, aynen.
Demir eksikliğim var bizde acaba.
Aynen yeni. Hatta <laughs> şöyle fırında bir şey piştiği zaman kapağını açıp elimi de içine soyuyorum. Asla ısınmıyor ellerim ya.
<laughs> Ben tost makinesinde aynı şeyi yapıyorum. Onun o sıcaklığı o kadar güzel geliyor ki.
Kızcağız şortuyla daha.
Ben onlara bakarken dondum açık söyleyeyim yani. Vallahi üşüdüm.
Evet.